Dostlarım, hepinize merhabalar. Bu videomda Shiba Inu Coin hakkındaki son haberleri aktaracağım dostlar. Ancak videoya geçmeden önce sizlere 10 dolar bonus kazanacağınız MEXC Global borsasından bahsetmek istiyorum. MEXC Global borsası piyasadaki en düşük komisyon ücretiyle dikkat çekiyor dostlar. Binance'dan, Gate.io'dan, bir sürü borsadan daha az komisyon alıyor. Piyasa yapıcıların komisyonu sıfıra, piyasa alıcıların komisyonu ise %0.01'e kadar indirildi. Ayrıca borsada MEXC token tutarak pasif gelir elde etmeniz mümkün. Üstelik aşağıya bıraktığım linkten üye olup KYC yaparsanız da 10 dolar bonus kazanabilirsiniz. Vadeli işlem yapanlar için de avantajlı airdroplar düzenleniyor. Hemen üye olmak için aşağıdaki linki kullanabilirsiniz dostlar. Hızlıca videoya geçiyoruz. Dostlar, balinalar trilyonlarca Shiba Inu coin'i elden çıkardı. Neler oluyor? İşte detaylar. Piyasanın derin cepli yatırımcıları olarak bilinen balinalar tarafından tutulan Shiba Inu sayısı Shibarium'un heyecanla beklenen halka açık beta lansmanının yapıldığı günde önemli ölçüde düştü. Dün Shiba Inu baş geliştiricisi Satoshi Kusama Shibarium beta testinin yayında olduğunu duyurmuştu. Ünlü geliştirici Shibarium Network'ün ilk beta testinin adını PuppyNet olacağını söylemişti. Şu anda yakım için kullanılan ölü adres hariç tokenin en büyük sahipleri 250.66 trilyon SHIB'e sahip. Bu derin cepli yatırımcıların sayısı 14 ve sahip oldukları 250 trilyonluk meme coin. İlk arzın dörtte birinden fazlasını veya toplam arzın neredeyse yarısını, yani yakım adresini saymazsak oluşturuyorlar. Bununla birlikte Into the Block'a göre yukarıda bahsedilen gruptan farklı olarak 40 farklı adreste toplam SHIB yaklaşık %12.36'sını elinde tutuyor. Bu SHIB'ler de 121.52 trilyon meme coin'e eşdeğer. Fakat burada dikkat çeken ayrıntı şu. Bu gruptaki yatırımcılar pazartesi gününde 123.16 trilyonluk meme coin yatırımıyla başlamışlardı. Ardından hafta ortasında bir kısmını boşalttılar ve daha sonra 10 trilyon Shiba Inu token geri aldılar. Bu iki gruptan farklı olarak veriler bir de perakende yatırımcıların Shibarium çıkış tarihinde 230 milyar SHIB boşalttığını gösteriyor. Üstelik bu grup toplam 200.7 trilyonluk meme coin ile SHIB sahiplerinin ikinci en büyük grubunu temsil ediyor. Shibarium'un piyasaya sürülmesi ekosistem için dikkate değer bir gündü ve görünen o ki yatırımcılar bir önceki günden daha az SHIB ile piyasaya sürülmeyi memnuniyetle karşıladı. Shibarium'un şu anda 3 aşamada faaliyet göstermesi bekleniyor. Bunlar beta aşaması, ana ağ geliştirme aşaması ve resmi ana ağ yayını. Dostlar, Shiba Coin'den son haberler bunlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.